Resulullah süper bir insandı. Ben o kadar değilim. Resulullah yolda Ebu Bekir'i görse, Esselamu Aleyküm ya Sıddık derdi. Ben yolda Ebu Bekir'i görsem tanımam. Resulullah asla yalan söylemezdi. Ben annem ölürken hiç ağlamadım. Ben annem ölürken çok ağladım. Çünkü annem gırtlağından hırıltılar çıkarırken nasıl terliyordu. Görmeliydiniz. Resulullah Azrail'i yolda görse tanırdı. Ben Azrail'i annemin yanında görseydim ona bir çift lafım olurdu. Derdim ki şimdi yani affedersin ama o sıktığın annemin gırtlağı. Resulullah olsa ona bunları söylesem o bana gülümserdi. O bana gülümserdi ben ona derdim ki anam babam yoluna feda olsun ey Allah'ın Resulü. Fakat şu koca melek annemin gırtlağını sıkıyor. Bir şey yapamaz mıyız? Resulullah saydı Annemin elini tutardı. Derdi ki, kızım ha gayret. Min elini tutardım ve derdim ki, anneciğim ölmesen. Ben oradaydım. Annemin elini tuttum ve dedim ki, anneciğim seni ben. Annem döndü bana bir baktı. O bakışı görmeliydiniz. Resulullah o bakışı görseydi, merhametten ağlardı. Ben o bakışı gördüm. Haşetten bayılacaktım ama annem elimden tuttu. Ne tuhaf Anneler ölürken bile çocuklarının, anneler ölürken bile çocuklarının ellerini bırakmıyor ne tuhaf. Resulullah çok şanslı bir insan. Annesi öldüğünde o küçücüktü. Benim annem öldüğünde ben küçücük değildim. Zaten şanslı birisi de değilimdir. Filmlerim iş yapmaz. Annem daha yeni öldü. Fazla uzaklaşmış olamaz. Olamaz dedim. Annem son nefesini alıp da vermeyince. Verse de ben alsam onu. İçim ferahlasa siz de görseniz. Resulullah tutsu annemin elinden birlikte geçseler çölü. Nasıl olsa Resulullah da ölü, annem de ölü.